Koç Holding yılın ikinci çeyreğinde net dönem karını geçen yıla göre yüzde üç yüz doksan sekiz oranında artışla on beş buçuk milyar T L'ye yükseltti. Koç Holding C E O'su Levent Çakıroğlu, yılın ilk yarısında küresel ölçekte devam eden belirsizlikler, Rusya-Ukrayna savaşının neden olduğu dalgalanmalar ve zorlu piyasa koşullarına rağmen Koç topluluğu olarak güçlü bilançomuz, disiplinli yönetim anlayışımız, çeşitlendirilmiş portföy yapımız ve sağlam tedarik zincirimizin desteğiyle başarılı bir dönemi geride bıraktık dedi. Yıllardır hem günlük kıyafetleriyle hem de sahne tarzıyla adından sıkça söz ettiren Ajda Pekkan'ın gardırobunda bir tarih olduğu ortaya çıktı. on altı yaşından beri sahnede olan Pekkan, yıllardır giydiği en özel parçalarını hala saklıyor. Sanatçı yakın çevresine hepsinin yeri bende çok özel ve ayrı, vermeye kıyamıyorum diyor. Dubai'nin Veliaht Prensi Şeyh Hamdan bin Muhammed El Maktum, Londra'da bindiği bir metrodan fotoğrafını yayınladı. Ülkesinde genellikle beyaz kaftan içinde yerel kıyafetleriyle gezen prens, batılı tarzda giyinmişti. Sosyal medyada on dört nokta beş milyon takipçisi bulunan Cristiano Ronaldo ile kanka olan prensi metroda kimse tanımadı. İstanbul Şarkı Yarışması'nın büyük finali Yenikapı Etkinlik Alanı'nda gerçekleşti. Metin Özülkü'nün kurduğu Büyük Orkestra'nın eşlik ettiği on finalist eser arasında ilk üç belli oldu. İsmet Taşçeşme'nin İstanbul Şarkısı iki yüz bin T L'lik büyük ödülü alarak birinci oldu. Cenk Taşkan İstanbul bestesiyle ikinci, Mine Mucur'un Hülya gibi İstanbul şarkısı ise üçüncü oldu. Geçtiğimiz ay çok sayıda kabine üyesinin istifa ederek görevden ayrılmaya zorladığı Boris Johnson, iki haftadır ülkeyi uzaktan yönetiyor. Başbakanın uzun Ege tatili işi erken bıraktı eleştirilerine neden oluyor. Bu sıradaysa nakliye kamyonları Londra'daki Başbakanlık konutu on numarayı boşaltmaya başladı bile. Oyuncu Burcu Özberk sosyal medya hesabından tatil pozlarını paylaşmaya devam ediyor. Kısa bir Bali turu yapan Özberk bu kez de tekne turuna çıktı. Siyah mayolu fotoğrafını paylaşan Özberk'in pozlarına ilgi büyük oldu. Özberk'e hayranları yaz sezonunun yıldızı sen oldun ve artık ekrana dön şeklinde yorumlar yaptı. Milyarder iş insanı Elon Musk yeni bir maceraya atılmaya karar vererek Twitter'dan Manchester United'ı satın alacağını açıkladı. Kısa bir süre sonra da bunun bir şaka olduğunu duyuran Musk, herhangi bir spor kulübünü satın almayacağını açıkladı. Forbes'a göre Manchester United'ın değeri dört virgül altı milyar dolar seviyesinde. Ünlü sanatçılar yaz aylarında İstanbul'daki birçok mekanda müzikseverlerle buluştu. Konser alanları da dolup taştı. Vatandaşlar eğlenceye adeta doydu. Toplam altı mekanda Mayıs ayından bu yana üç yüz konser verildi. Sanatçılar yaklaşık üç milyon kişiye unutulmaz anlar yaşattı.
Resmi olarak iki bin yirmi yılında boşanan altı çocuk sahibi Angelina Jolie ve Brad Pitt'in henüz ayrılmadan önce özel jette geçen şiddet olayında isimsiz şikayetçinin Angelina Jolie olduğu ortaya çıktı. Oyuncu İrem Helvacıoğlu ile gurme Yolaç Özcan ilişkilerine ikinci şans verme kararı aldı. sekiz aylık ilişkilerini iki hafta önce bitirme kararı alan ikilinin ortak arkadaşlarının araya girmesiyle fikir ayrılığını yeniden çözdüğü öğrenildi. Model Nika Podur maviler içinde kamera karşısına geçti. Adı bir dönem Brad Pitt'le anılan model, sosyal medya hesabından paylaştığı karelerin altına "Ben sadece hayatı anlamaya çalışan, açık sıcak kalpli bir kadınım. Büyüyor, çiçek açıyor ve deneyimliyorum. Yaşıyor ve her saniyesini seviyorum" diye yazdı. Oyuncu Cansu Tosun, Tolga Güleç'le başrolü paylaşacağı romantik komedi filmi için sete çıkmaya hazırlanıyor. İki kadın ve bir erkeğin aşk hikayesini işleyen Beni Sev'de Yasemin karakterini canlandıracak olan oyuncu, kasabada yaşayan ve rehberlik yapan oldukça komik bir karaktere hayat verecek. Daniel Craig'in artık James Bond filmi çekmeyeceğini açıklamasının ardından yeni Bond'un kim olacağı merak ediliyordu. İdris Elba yıllardır süren görüşmelerden sıkıldığını söyleyerek filmden çekildiğini açıkladı. Henry Cavill ve Tom Hardy favoriler arasında gösteriliyor. Zeytin Ağacı dizisindeki performansıyla dikkat çeken Tuğba Büyüküstün bir dergiye çarpıcı açıklamalar yaptı. Büyüküstün, bir ilişkinin başlangıcı nasıl kutlanıyorsa bitiş noktası da benzer bir coşkuyla kutlanabilmeli. İki insanın el ele verip artık bu yolculuk bitti, bu süreci kutlayarak bitirelim diyebilmesi çok güzel bir şey. Neden beceremiyoruz ben de bilmiyorum dedi ve erkeklerle eşit değiliz ama denklik şart diye ekledi. Oscar olarak bilinen Akademi Ödülleri bin dokuz yüz yetmiş üçte düzenlenen ödül töreninde Marlon Brando'ya verilen en iyi erkek oyuncu ödülünü reddetmek üzere sahneye çıkan Sacheen Littlefeather'dan özür diledi. Özür mektubuna yanıt veren Littlefeather, bunları duyacağı günleri göreceğini düşünmediğini belirterek "Biz Kızılderililer çok sabırlı insanlarız, sadece elli yıl oldu" ifadesini kullandı. Bunun yanı sıra Littlefeather'ın on yedi Eylül'de düzenlenecek Sohbet, Şifa ve Kutlama etkinliğine davet edildiği bilgisi paylaşıldı.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi Playoff turu ilk maçında bu akşam saat yirmi ikide deplasmanda Avusturya'nın Avusturya Wien takımıyla karşı karşıya gelecek. Karşılaşma D-Smart platformundan canlı yayınlanacak. Valencia, Avusturya Wien maçı öncesinde açıklama yaparak turu atlayıp geleceğiz dedi.
Temsilcimiz Medipol Başakşehir UEFA Avrupa Konferans Ligi Playoff turu ilk maçında bu akşam Belçika'nın Antwerp takımını konuk edecek. Saat yirmi kırk beşte başlayacak müsabaka T R T bir'den naklen yayınlanacak. UEFA Avrupa Ligi Playoff turu ilk maçında bu akşam İsveç temsilcisi Malmö ile deplasmanda karşılaşacak olan Sivasspor, maçtan tur için avantajlı bir skorla dönmek istiyor. Saat yirmide başlayacak olan mücadele T R T Spor ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Bir dönem Galatasaray'da forma giyen fil dişi sahilli ünlü futbolcu Drogba tatil için Bodrum'a gitti. Ünlü yıldız soluğu eski hocası Fatih Terim'in yanında aldı. Terim'le akşam yemeği yedikten sonra Türkbükü'nde yürüyüşe çıkan yıldız futbolcuya ilgi büyük oldu.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.